Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, eşyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. روش باش، پریلویس، گود مارنگ، گوتون مارگون، بانجور، بانجانا، دابری اوترو، جین دابری، یورگیل، توامن تا، سلام علیکم، کلیمه را، صبخه لیر، باره دا، حباره دیلم شویدو ویسا، داگی تنان، نیها، Buenos dias, aloha, ne diyorsanız. Günaydın. Yayının başladığını sosyal medyada ufacık bir paylaşımla duyurursanız çok mutlu olurum. Diğer dostlar da gelir. Hep birlikte şu soruya cevap ararız. Bu Barzani'nin ağır silahlı korumaları CHP'li mi? Ben baştan görüşümü söyleyeyim. Kesinlikle öyle. Hatta İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin haksız ihale verdiği ama bir şekilde Büyükşehir Belediyesi iddianamesine isimleri henüz yansımamış insanlar... ...elbette yansımayacağı anlamına gelmez... 6 ay sonra bir savcının ismini duyduk sonuçta... ...onun da ortada olması... ...bu saatten sonra ek dosyaya... E, ...delil olarak girebileceğini gösteriyor... ...hikayeyi de anlatayım da... ...bazıları çünkü bunu görmedi... ...neden görmedi insanlar onu da konuşalım... E, ...geçtiğimiz günlerde... ...Kürdistan Demokrat Partisi lideri Mesut Barzani... ...ki bölgede Kürt siyasetinin... ...önemli isimlerinden biri... ...babasından itibaren... E, burada tanınan bilinen bir isim. O bir sempozyum için Şırnak Cizre ilçesine geldi. Cizre'de Şırnak valiliği, Şırnak Üniversitesi ve Cizre kaymakamlığının ortak düzenlediği bir sempozyuma katıldı. O sempozyumda takla atan AKP'li vekili gördünüz işte. Biz Kürtçülüğü sizden öğrendik, babanızdan öğrendik falan diye yalvar yakar takla tombala katını da gördünüz. Ama asıl kamuoyunun en çok dikkatini çeken, üzerinde en çok tepinilen hikaye şu oldu. Görüntüleri izleyin. Bakın buradaki arkadaşlar korumalar bunlar. Görüyorsunuz arkada gezinenleri, gidenleri, gelenleri falan filan da. Ee, yani. Cizre'de peşmerge var diye anlatılıyor bu hikaye ama sadece o değil ellerindeki silahları da görüyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içinde böyle bir koruma vazifesi üstleniyorlar. Mesut Barzani de çıktı işte. Şimdi hikaye şu. Aslında protokol kurallarına göre daha önce de pek çok devlet adamı Türkiye'ye geldi. Onlar beraberinde korumalarıyla geldi ama hiçbirinin ellerinde böyle uzun namlulu silahlarla falan görmediniz. Çünkü bu teamüllere aykırı. Sadece teamüllere değil aynı şekilde bir çatışma riski, bir çatışma ihtimali olduğunda da zaten doğru değil bunun kullanılması. Ben bir gazeteci olarak kendi yaşadığım örneği söyleyeyim. Ee, örneğin muhataplar da hayatta kendilerine de sorulabilir bu. O yüzden hani çok artık böyle şey oldu. Rutin hale geldi Türkiye'de. Herkes rahatlıkla yalan söyleyebildiği için bu ülkede en tepeden en dibe kadar herkes rahat rahat sallayabiliyor. Ee, 2008 yılında Abdullah Gül'le dönemin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'le birlikte Irak'a, Irak'ın başkenti Bağdat'a yaptığımız bir ziyaret sırasında ki hakikaten ortalık böyle gerçekten ne olduğu belli olmayan bir dönem içindeydi. Onun eee dürü Cumhurbaşkanlığı koruma müdürü Osman Çangal eşliğinde e, onun işte bağlı Cumhurbaşkanlığı muhafızalayından gelenler vardı, koruma polisleri vardı hep beraber. Onlar mesela o dönemde gerçekten ortalık çok karışık olmasına rağmen ki biliyorsunuz Irak'ta ikili bir yönetim vardı. Yine Barzani'nin, Talabani'nin olduğu bir grup var. Bir de merkezi yönetim vardı. Ona rağmen, ona rağmen ellerindeki uzun namlulu silahları ki bir savaş ortamından bahsediyoruz. Buna rağmen ortalıkta bunlarla gezilmesi, gezilmesine izin verilmemişti. Hatta çatışma riski o kadar büyüktü ki merkezi yönetimle kuzeydeki Irak'ın kuzeyindeki o gruplar arasındaki gerilim zaten birinin mahallesinden diğerine geçmek bile mümkün değildi. Buna rağmen uzun namlulu silah olmasına rağmen yanlarında ben bir gazeteci olarak buna şahidim. Bir bu. İkincisi hikayeyi her şeyi bırakın burada Bilmiyorum dikkatinizi çektim ama bakın burada ilginç bir durum daha var. Şimdi şuradan sesi tekrar kapatarak devam edelim. Buradaki insanların tamamı devlet protokolünden. Ve dün Devlet Bahçeli Türk Gün Gazetesi'ne verdiği röportajda diyor ki şu anda resmi bir devlet görevi yok. Çok özür dilerim ne zaman vardı resmi devlet görevi KDP liderinin? Şimdi burada heyete eşlik eden insanlar hepimizin gördüğü insanlar devletin trafik polisi eşlik ediyor. Normal asayiş birimi eşlik ediyor. Orada devlet yetkilileri var. Buna rağmen deniyor ki devlette hiçbir görevi yok. E. O zaman şimdi dün Palas Pandras çok acayip şeyler oldu. Bir kere AKP sözcüsü Ömer Efendi çıkıp dedi ki "Nahoş bir hadise." Zannedersiniz ki hani o e, Kürdistan Demokrat Partisi'nin lideri Mesut Barzani pencerede otururken aşağıdan geçen bir Türk devlet yetkilisine Penceredeki sardunya saksılarından biri önüne düşmüş rahatsız olmuş gibi anlatıyor. Nahoş bir hadiseden bahsediyor. Ya bu açıkça bir egemenlik ihlali. Bir kere bunu bir kenara koyalım ama daha ötesi var. Çünkü burada kopartılan cayırtının eşliğinde bir samimiyetsizlik görünüyor. Bakın size bir soru. Dün İçişleri Bakanlığı artık toplumda tepkiler çok artınca Devlet Bahçeli'den de tepki gelince hani bu hoş olmamıştır işte şöyle olmuştur böyle olmuştur falan geyiği başlayınca İçişleri Bakanlığı bir açıklama yaptı. Dedi ki biz soruşturma başlattık. Sorum şu kime kendinize mi? Siz kendi içinizde mi bir soruşturma yapacaksınız? Pardon bize ne faydası var bunun? Şimdi burada ilk gün söylediğim şeyi bir daha tekrar edeyim. Burada bu işin sorumluluğu Cizre Kaymakamı'na mı? Şırnak Valisi'ne mi? İçişleri Bakanlığı mı? İçişleri Bakanı'nın o koltuğa oturtan Tayyip Erdoğan'a mı? Kime açtınız soruşturmayı? Bu soruşturmanın bir sonucu yok ki. Bu soruşturma sadece bugün yaşanan samimiyetsizliğin bir göstergesi. Şimdi pek çoğunuz şunu bekliyorsunuz. Dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan bir oylamada işte Ekrem İmamoğlu iddianamesi olarak kamuoyunda bilinen İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve bağlı ufak belediyelerle ilgili o iddianamenin içinde yargılamanın TRT'de bir kanalda yayınlanmasına ilişkin bir önerge verildi ve bu reddedildi. Bir kere bakın Türkiye'de bir haberi karıştırmak, bir haberi parlatmak Belki de başka ülkelerden çok daha kolay. Bir yerinden bir ittiriyorsunuz mesela. Hop bütün dünyada darmadağın olmuş gibi anlatıyor. Aslında kimsenin salladığı bir şey yok. Orada reddedilen hikaye şu. Buna ilişkin bir önerge zaten bekliyordu gündeme alınması yani bunun meclis genel kurulu gündemine alınması reddedildi. Onun için zaten MHP'nin grup başkan vekili Erhan Akçay rahatlıkla bekleyin bir sabırlı olun falan filan dedi. O hani muhteşem sözü dil sürçmesi insanın hafızası bazen boşalır ya öyle bilinçaltı boşalır ağzındaki beynindekiyle çakışır ve dışarı çıkar kusar gibi çıkar. O yüzden o dil sürçmesini de öyle alın siz ama reddedilen hikaye budur. Yani sonuçta yapılacak hikaye şu. Hala hazırda duruşmaların TRT'den yayınlanması ihtimali heybedeki büyük turbo olarak duruyor. Emin olun eşeğin büyüğü ahırda bağlı hala. O bekleniyor. Ama biz bunu konuşamayız ki şu anda. Burada çok büyük bir samimiyetsizlik var. İlk günden beri söylediğimiz hikaye. Bakın Dem Parti yetkilileri sürekli bangır bangır bağırıyor. Şimdi Gülistan Hanım diyor ki İmralı'ya Abdullah Öcalan ziyaretine de katılan heyetin üyelerinden bir tanesi. Kimse diyor AKP karşıtlığını süreç karşıtlığına dönüştürmesin böyle bir şey yok ki süreci sürükleyen AKP ortada olmayabilir ama bunun oluşumuna izin veren oysa sürece karşı olmak zaten dönüşümlü olarak AKP'ye karşı olmak anlamına gelmeyecek mi bu samimiyetsizliğin karşısında nasıl çıkacağız biz Gülistan yani ilk günden beri söylüyoruz. Toplumda pek çok antidemokratik uygulama var. Hiçbirini sallamadan doğrudan buradan başlayalım diyorsunuz. DEM Parti'nin eş genel başkanı Tuncer Bakıran da diyor ki şimdi bu Stockholm Sendromu üzerinden Cumhuriyet Halk Partisi'nin 39. Olağan Kurultayında Özgür Özel'in genel başkanın söylediği Stockholm Sendromu yaşamayın. Celladına aşık olmak psikozu yaşanmasın dedi ya. Ya insanlar böyle hani bir klişeye takılıyor gidiyor neresinden tutarım nasıl gider nasıl olsa herkes söylüyor olan ben de söyleyeyim falan diye dalga geçiyor da bu Stockholm sendromu dediğimiz hikaye dünyada gerçekten psikiyatri tarihini çok etkilemiş olaylardan biri. Ta bundan böyle t 50 küsür sene önce İsveç'te Stockholm'de bir banka soygunundan kaynaklanıyor bu hikaye. O soygunda bir kadını rehine alan soyguncu bir süre sonra o kadar acayip bir empati geliştiriyor ki kadın kendisiyle soygun eylemi sona erdikten sonra lehinde ifade veriyor. Hatta daha ötesi var evlenmek için o dönemde yanlış hatırlamıyorsam hafızam beni unutmuyorsa yanlış hatırlamıyorsam o dönemde kadının nişanlı ve nişanlısından ayrılıyor. Cezaevinden çıkana kadar beklerim ben bunu diye. Burada hikaye şu bir empati geliştirmekten söz etmiyorum. Aslında gerçek anlamda bir suçu görmezden gelmekten. E şu anda yaşanan bu değil mi? Bu bir suç mu? Yani Barzani'nin korumalarının ortada uzun namlulu silahlarla dolaşırken Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin polislerinin, trafik polisinin, asayiş şubeden insanların falan orada onların sanki yancısıymış gibi durması bir suç değil mi? Tartışacak bir şey yok ki. Ama şu anda bunu toparlayabilmek için resmen suç şeklinde bir soruşturma oluşturuldu. Ya bu soruşturmanın sonucunda ne çıkacak? Bakın bu aynı zamanda bir parantez açıp burayı bitirelim de ondan sonrasını öyle geçelim. Bu aynı zamanda bugün bu süreç içinde imza atan, sorumluluk alan, toplantı düzenleyen, talimat yerine getiren herkese çok ciddi bir uyarı olmalı. Televizyona çıkan akademisyenden gazetede köşe yazan insana kadar, bugün gazeteci görünümünü iş takipçilerine kadar yarın sizi de satacaklar böyle. Bu iş kimin üstüne kalacak? Valla en küçüğe genelde bu iş çakılır. Muhtemelen Cizre Kaymakamı Ghost Hollywood bu saatten sonra. Yani böyle bir anda bir görev tayin dilekçesi vermiş, görevden affını istemiş gibi davranarak ben Şırnak Valisi'ne kadar falan gideceğini düşünüyorum ama Cizre Kaymakamı'yla e, sanırım yarışmanın bundan sonraki bölümünde beraber olamayacağız. Adayı terk edecek kendisi. Görüntü öyle gibi görünüyor. Ama demin Tuncer Bakıran'da kalmıştık ya. Tuncer Bakıran dedi ki Burada celladın tartışması başlarsa eskiye dönük defterler açılırsa herkesin günahı ortaya dökülür. Ya kardeşim dökülsün dökülsün Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendiyle hesaplaşacaksa hesaplaşsın ama bütün bunların içinde Şeyh Said isyanlarından işte Seyit Rıza'ya kadar e, pek çok insanın da konuşulması ve bu ülkede yaşananların bir bir ortaya gelmesi de sağlanır gelsin gelsin. Çünkü onları konuşacağınız zaman Tuncer Bakıran o kadar üst perdeden hani aklı sıra CHP'ye geçireceğim diye gidiyor ya. E peki böyle bir durum olduğu zaman bölgedeki hendek dönemi, hendek kazma dönemi tartışılmayacak mı? O dönemde o dönemin İçişleri Bakanı tartışılmayacak mı? Uygulamaları. Eğer şunu diyorsa Tuncer Bakıran yani biz bunları açarız tartışırız ama bir bölümünü tartışırız. Yani AKP uygulamalarını pas geçeriz. Ne diyordu Gülistan Hanım? Kimse AKP karşıtlığını süreç karşıtlığına çevirmesin. Yani nasıl olacak? Bu süreci sürükleyen ama bugün ortada görünmeyen parti AKP. Ortada bir süreç var, sahibi yok şu anda. Ama sahipsiz bir şekilde de olsa büyüyerek devam ettiği anlatılıyor. Büyüyen bir şey de yok. Şimdi bakın bugün itibariyle durumu bir netleştirelim. Bir z raporu alalım ki bilelim. Diyelim ki ya kardeşim şu ana kadar bu oldu, bu oldu, bu oldu. Bundan sonra da bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir. Bugün ayın üçü önce Türkiye İstatistik Kurumu ee, Kasım ayı enflasyon verilerini açıklayacak bize. Bakın oradan bir yalan gelecek. Bugün sevgili Alaaddin Aktaş da yazmış. Toplumun büyük bölümü Türkiye'nin açıkladığı rakamlara güvenmiyor diye. Sokakta sorabilirsiniz bunu ya. A Haber bile yapabilir. Hani altyazıda Sayın Abdullah Öcalan yazan, Sehven olduğunu açıklayan A Haber var ya. Onlar da kullanabilirler mesela bunu. Çok rahatlıkla. Sokakta 10 kişiye sorun. Öyle binlerce kişiyle anket falan yapmaya da gerek yok. Herhangi bir yerde sokaktaki insanlara sorun. Onlar söyleyecekler. Bugün ayın 3'ü ama yarın bu ülkede çok önemli bir toplantı var. Diyebilirsiniz ki ulan önemli toplantı diyorsun da benim neden haberim var ki o toplantı benim için önemli olsun. Bakın şimdi yarın meclisteki bu The Süreç Komisyonu'na ilişkin e, The Toplantı yapılacak ve orada konuşulacak hikaye İmralı'da yapılan görüşmenin MHP adına işte Fethi Yıldız'ın katıldığı, AKP adına Gülistan Koççiğit'in katıldığı ve özür dilerim DEM Parti adına çok da fark etmiyor ama Gülistan Koççiğit'in katıldı, AKP adına da Hüseyin Yayman'ın katıldı. o toplantının tutanakları açıklansın mı açıklanmasın mı? Dün sabah sorduğum soruyu tekrarlıyorum. Tutanağı açıklayacaksanız MİT'ten izin mi alacaksınız? Öyle demediniz mi kardeşim? Yani biz oraya meclisten stenograf götürmeyeceğiz, biz kendi tutanaklarımızı hazırlamayacağız. Ben de size sordum, e, MIT o görüşmeyi kaydetmeyecek mi? Edecek. E o zaman MIT'in tutanağı mı açıklanacak? Hayır, üçünün aldığı notlar açıklansın mı, açıklanmasın mı? Bakın o zaman şöyle bir sorun çıkmıyor mu? Toplumun bütününe destekleyin denen projede sadece üç partinin temsilcilerinin sözüne güvenmek zorundayız. E nasıl olacak bu? Ben niye güveneyim bir MHP'liye, bir DEM Partili'ye, bir AKP'liye oy vermedim ki? Temelde böyle bakacaksam bunu bir devlet projesi olarak oluşturduysanız eğer Cizre'de yaşanan görüntü ne? Yok hayır bu bir parti politikası ise ben size niye güveneyim ya? Ya siz kimsiniz kardeşim ben size niye güveneyim? Şimdi ortada böyle bir sorun var ve ikinci bölümü Hani eşeğin büyüğü ahırda bal diyorum ya. Şimdi adaya İmralı Adası'nın Abdullah Öcalan'la görüşme önümüzdeki günlerde SDG'nin yöneticisi Mazlum Abdi'nin gidebileceği buna ilişkin iznin çıktığı konuşuluyor. Bunu hem Kürt haber kaynakları doğruluyor hem Amerikan kaynakları doğruluyor. E tamam da. Şimdi böyle bir görüşme yapılacaksa doğrudan Abdullah Öcalan Orta Doğu'daki çatışmaları yönlendiriyor anlamı çıkmayacak mı? Bu? Ya o zaman sen resmen inisiyatifini buraya bırakıp çıkmış olmuyor musun? Şimdi bundan sonra ne olacak mesela? İçişleri Bakanlığı ceza ve tutuk evleri genel müdürlüğün mü bir soruşturma başlatacak. Kim aldı lan bunu buraya diye. Biz yiyecek miyiz yine onu? Ya da onu mu sokuşturmaya çalışacaksınız bu sefer? Ya bu son derece samimiyetsiz giden bir süreç. Ve gerçekten saçma sapan bir hal almaya başladı. Bu saatten sonra ayağa yere değmeyecek. Şöyle bir süreç düşünün. Ortada bir durum var. Sahiplenen kimse yok. Daha doğrusu var da iktidar sahibi değil. İktidarın ortağı muhalefet görünümlü iktidar destekçisi. Sadece o var. İktidar olurken kullanılan koalisyon ortakları tek tek arazi oldu. Kimse yok başka ortada. Hiç kimse yok ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ana muhalefet partisi olduğu iddiasıyla her ne kadar o tweet'i silmiş bile olsa zihniyetin ortalığa dökülmesi gibi Erhan Akçay'ın ağzından çıkan abuk sabuk sözlerde olduğu gibi zihniyetin ortaya dökülmesinde olduğu gibi Türkiye'nin ana muhalefet partisi zanneden bir parti var ortada kendini. E peki biz nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız kardeşim? Bak canım benim ya hakikaten bak aptallık böyle bir şey işte. Bu adam nereden çıktı diye soruyor benim için. Ama sen geldin. Ben bir yere gelmedim. Şimdi süreç de böyle. Tam bu zırca söylediği gibi. Süreç de böyle. Biri getirdi ama kim buraya bıraktı bilmiyoruz. Biz bir sabah uyandık. Ortada süreç var. E ortada kalmasın o zaman ya hadi bir destek atalım diye mi başladık bu işe? Toplumların bu kadar büyük barış eylemlerine girişebilmesinin ön koşul toplumsal desteğin sağlanması. Toplumsal rızanın oluşturulabilmesi. Ya böyle bir rıza nasıl oluşturulabilir? Bir yandan Barzani'nin Cizre'deki o yaşanan görüntüler eşliğinde nasıl kendini yücelttiğini görüyorsunuz. Ona takla atan bir AKP'li vekil var. Biz Kürtçülüğü senden öğrendik, babandan öğrendik, babamızsın, dayımızsın diye ağlayan zırlayan bir tip var. Öte yandan A haberin altyazısı var. Sehven diyor. Bak bu ülkede Sehven sadece 4 saniye ekranda kaldı diye insanlar aylarca cezaevinde yattı. Biz yanlışlıkla yaptık diyor. Nasıl yanlışlıkla yaptınız? Bilinçli değil mi onu oraya yapan KJ operatör? Şuursuzun birini mi oturttunuz oraya? E bu kadar samimiyetsiz bir süreçte biz neye güvenerek yol alacağız? Şimdi dün Bahçeli'nin sözlerine baktığınız zaman onun sözleriyle birlikte e, Ömer Çelik'in sözleri üst üste oturmuyor. Gerçekten çünkü Bahçeli acayip bir Dil kullanıyor ve diyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenlik, hak ve hukuku maalesef çiğnenmiştir. Adına ister protokol kuralı ister teamül ne var ne yok ihlal edilmiştir. Barzani'nin an itibariyle herhangi bir devlet görevi yoktur. Sadece misafir olarak ülkemize giriş yapmıştır. Buna rağmen sempozyumun önüne çıkartılan ve adeta şova dönüştürülen mesnetsiz övgü yağmurları yapan AKP'li milletvekili Sayın Bahçeli söylesenize adamına sahip çık desenize Tayyip Erdoğan'a. Niye bize anlatıyorsunuz bu hikayeyi? Niye parti bültenine söylüyorsunuz? Abartılı iltifatlar, bunun yanında vatan topraklarımızda yabancı üniformalı askerlerin uzun namlulu silahlı ortalıkta dolaşmaları tek kelimeyle rezalettir. O böyle diyor. Ömer Efendi de diyor ki, ya, ya nahoş bir hadise bu ya. Yani hoş da değil tam, e, hatta nahoş bir görüntü diyelim biz. Çok da uzatmayalım. İçişleri Bakanlığı açıklama yapıyor. Diyor ki mülkiye müfettişi görevlendirildi, soruşturma yapılıyor. Ya kardeşim kime açtı bu soruşturmayı? Onu da söyle. Söyle ki bilelim. Şimdi olayda sorumluluğu olanlar tespit edilecek deniyor. Nasıl bir sorumluluğu olan ya? Sorumluluğu olanı arıyorsan Tayyip Erdoğan'a söyleyeceksin. Bu süreç onun talimatı olmadan başlayabilir miydi? Daha önce NTV Star ortak yayınında söylemedi mi? Ben yapılan operasyonları durdurdum. Operasyon yapmayın dedim bu talimat verdim demedim bundan önceki süreçte. E şimdi Erdoğan'ın onayı olmasa bu süreç böyle gidebilir mi? Yayının başındaki uyarımı bir kez daha tekrarlıyorum. Bu süreçte imza yetkisi kullanan herkes, akademisyen olarak ortalığa döküp dökülüp görüş beyan eden herkes, gazeteci görünümlü iş takipçileri, aklınıza kim geliyorsa söylediğinize, yaptığınıza çok dikkat edin. Çünkü bu sahiplenilecek bir süreç değil. Bir süre sonra sizi de satacaklar. Şimdi sırada kim var? Vallahi bilmiyorum ama bir kez daha söyleyeyim. Genelde böyle durumlarda sen küçüksün, yaşın küçük, biz sana don, e, fanila bilmem ne getiririz. E, sen üstlen bunu denilerek muhtemelen Cizre Kaymakamına patlar bu hikaye. Görüntü o ama biter mi? Şimdi mazlum abdi geldikten sonra İmralı'daki cezaevi yönetimi ne yapacak? Ne yapacak kardeşim? Bunun bir sonu olmayacak mı? Mazlum Abdi dediğin adam doğrudan Türkiye Cumhuriyeti devletinin düşman gördüğü bir adam değil mi? Evet. Silah bıraksın bas bas bağırılan insan değil mi? Evet. Amerika Birleşik Devletleri yönetimiyle daha önce toplantı yaptı diye o Pentagon'dan görüntülerin paylaşıldığı adam değil mi? Evet. E şimdi o geldiği zaman sorum şu. Nasıl korunacak? Yani siz kendinizi Mazlum Abdi'nin yerine koyun. Allah yazdıysa bozsun. Şimdi böyle bir durumda sizi düşman olarak gören bir ülkenin toprağına girdiğinizde kendi korumanızdan başka birine güvenir misiniz? Ya aklı olan hiç kimse güvenmez. Öte yandan Barzani böyle görüntü verdikten sonra aynı şeyi bir daha yapamazlar. Nasıl olacak bu hikaye? Amerikan kaynakları diyor ki onay çıktı gelecek. İmralı'da görüşecek Öcalan'la. Kürt kaynakları da aynı şeyi doğruluyor. Gülistan Hanım çıkıp diyor ki AKP karşıtlığını süreç karşıtlığına çevirmeyin. Tuncer Bakıran çıkıp diyor ki e, eski defterler açılacaksa bütün günahlar ortaya dökülür. Dökülsün. Ama bütün bu sürecin içinde samimiyetsizlik langır langır görülüyor. Acaba şöyle bir şey olabilir mi? Mesela böyle bir geyik de dönüyor Ankara'da çok uzun süredir. Yani böyle bir görüşme riskli olacağı için acaba Abdullah Öcalan bulunduğu yerden alınıp özel izinle başka bir yerde bir görüşmeye götürülür mü? E bu da doğrudan suçun tekrar katlanarak yaşanması değil mi? Ya süreç neresinden baksanız birbirine girdi şu anda. Arap saçına döndü çıkamıyorlar için, işin içinden. Çünkü kurgu bu değildi. Buradaki kurgu çok net ve hala hazırda. Hem Dem de Parti'nin eş genel başkanları hem Tülay Etimoğulları hem Tuncer Bakıran hem işte partinin grup başkan vekili Gülistan Koçyiğit. Aynı zamanda Ayşegül Doğan partinin sözcüsü. ısrarla insanları bir şeye ikna etmeye çalışıyorlar. Yaşanan senin güvenliğin için. Yaşanan senin huzurun için. Sorun şu biz hiçbir yerinde yokuz olayın. Ama deniyor ki Türkiye'de bu kadar antidemokratik uygulama varken biz burayı çözelim. Bundan sonrası kolay. Yani evi yapmaya sonra başlarız. Önce balkonu yapalım diyorlar. Balkon nerede ayakta duracak sorusunun bir karşılığı yok Türkiye'de. Ve sadece sesini çıkartan herkese diyorlar ki ya kardeşim tamam işte bak na hoş bir görüntü tamam kapatalım. İktidar ortaya çıkıp diyor ki rezalet İktidar partisinin milletvekili takla atıyor biz kürtçülüğü senden öğrendik bilmem ne diyor ortalıkta yuvarlanıyor. Öbür taraftan Stockholm sendromu celladına aşık olmak kavramları üzerinden Türkiye'de siyasete bir gerginlik katılmaya çalışılıyor. Dağlardan serin tek insan var Tayyip Erdoğan. Umrunda bile değil. Çünkü hepimiz biliyoruz ki bir yıl önce konuştuğumuz gibi bu sürecin Kürtleri getireceği yer, Türkiye'deki Kürt siyasetinin temsilcilerini getireceği yer anayasal anlamda Erdoğan'ın tekrar seçilebilmesine destek noktası. Başka bir şey yok. Erdoğan onu isteyecek. Sorum şu, onu aldıktan sonraki vermek zorundasınız onu. Artık kaçarınız yok. Sizin pazarlık gücünüz falan yok. Unutun onları. Erdoğan onu istedikten sonra ne yapacaksınız diğer antidemokratik uygulamaları pas mı geçeceksiniz? bu soruların hepsi ortadayken bir saçma soruyla uğraşıyoruz. İçişleri Bakanlığı Mülke Müfettişi görevlendirmiş 3 kişi soruşturma başlatılmış ve o soruşturmanın sonucuna göre de durum incelenerek bir cezalandırma süreci olacakmış. Kim kardeşim kim açtın soruşturmayı? Ayrıca bana ne faydası var onun? Ben demin burada izlettiğim görüntüleri birebir bu ülkenin diğer yurttaşlarıyla birlikte yaşadım. Şimdi bunun içinden birileri rezalet diye bağırıyor. Bize dedik tamam tamam farkındayız. Büyük rezalet yaşandı. E, e soruşturmayı da açtık. E sıradaki rezaleti bekliyoruz şimdi. Sıradaki rezalet ne olacak? Valla bilmiyorum. Neresinden tutsanız elinizde kalıyor zaten sonuç olarak. Ama bildiğim tek şey var. Emin olduğum tek şey var. Bu samimiyetsiz süreç Erdoğan son talebini gündeme getirinceye kadar bir şekilde artık böyle don lastiği gibi uzatıldıkça uzatılacak. Herkes bir yerinden çekiştirecek, saçma sapan argümanlar eklenecek üstüne ama bir arpa boyu yol gidilemeyecek. Çünkü 11. yargı paketi üzerine şimdiden hazırlığı başlanan 12. yargı paketinin içine ne konulursa konulsun asıl doldurulması gereken paket Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na ilişkin olarak yeni yapılacak düzenleme daha ortaya gelmedi. Bütün bu tartışmaların nedeni işte eski günahlar eski defterler falan hikayesi yeni yersen sivil ve demokratik bir anayasa çalışması. Ve o da bilin bakalım ne olacak. Erdoğan'ın bir kez seçile bir kez daha seçilebilmesine ilişkin bir düzenleme ve bu düzenlemeye destek vermek üzere toplumu iyi niyetlerine inandırmaya çalışan bir grup insan. İnanacak mısınız? Valla soruşturmanın sonucu bir çıksın. Ben çok merakla bekliyorum. İçişleri Bakanlığı bileti kime kesecek? Ondan sonrasında ben kendi adıma söyleyeyim kesinlikle inanırım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Dün çok güzel bir gelişme yaşadık ama güzel değil aslında yaşanan gelişme. Çünkü 200 gündür tutuklu bulunan gazeteci Furkan Karabay ceza verilerek tahliye edildi. Aslında ceza alabileceği hiçbir durum yoktu ortada ve savunma yapmayı reddetti zaten mahkemenin içinde de. Ama yattığı sürede göz önüne alınarak kendisinin tahliyesine karar verildi. Biz artık olması gerekeni olması gerektiği usulde olmasa bile, sevinerek karşılayan insanlarız. En azından özgürlüğe, özgür dünyaya ne kadar özgürsek o dünyaya hoş geldin diyelim Furkan Karabaya ve bugün Yaklaşık işte 35 dakika sonra Kasım ayı enflasyon verilerini göreceğiz. E bakalım hayırlısı yola çıktık artık bakarız arada onları da görürüz. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun var olun iyi ki varsınız ve dünyanın bir yerinden üstelik aynı şeye inanmadığımızı bilmenize rağmen geliyorsunuz buraya. Bizim hayatlarımız aynı değil aynı olmak zorunda değil ama aynı ülkeyi seviyoruz. Ve bu ülkede farklılıklarımızdan vazgeçmeden ortak bir gelecek hayali kurmaya çalışıyoruz. Bunun için de biliyoruz ki konuşmak zorundayız. Çünkü konuşmazsak uzaklaşacağız ve bu uzaklık kaçınılmaz bir ayrılık getirecek. Oysa direnebilmenin yolu aynı cümlenin oluşturduğu çatının altında buluşmak. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz diyebilmek. Ben bir 15 dakika kadar sonra gazeteleri getireceğim. Uygunsanız o yayına beklerim. Değilseniz canınız sağ olsun. Yarın sabah saat 9'da ölmezse kalırsam buradayım. Gelin hayatımızı konuşmaya devam edelim. Tekrar görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, bolluk bereket içinde, sevdiklerinizin yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü çok şık bir gün diliyorum. Hoşçakalın.